Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne bir iş ne bir ilaç videosu var. Bugün bağa bir aylığına ara vermeye geldik. Zaten çiçek uçurma dönemine girdik. Çiçek uçurma döneminde bir, bir hafta on gün hatta on beş gün kadar bağın içerisine girmiyoruz. Şöyle bir salkımlarımıza göz atalım. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz açmaya başladı. Salkıma demiyorum, yaprağa dokunduğunuz an bağın içerisinde yaprağa dokunduğunuz an bu salkımların üzerindeki çiçekler dökülür ve verim kaybı yaşarsınız. Yani salkıma dokunsanız neler olabilir siz düşünün. Yani hiç mi dökülmüyor? Mutlaka dökülüyor. Rüzgarlarda ister istemez dökülüyor ama her zaman dediğimiz gibi Allah'tan gelene yapacak bir şeyimiz yok. Allah her şeyin yedireceğini versin. O yüzden biz elimizden geldiğince içerisine girmezsek gerisini Allah'a bırakabiliriz. Şimdi bir aylık ara dedik. E, askere gidiyorum. Askere gittiğim için bir ay boyunca görüşemeyeceğiz. Allah nasip ederse bir ay sonra görüşürüz. E, muhtemelen bundan sonra yine külleme ve salkım güvesi ilaçlarına girilir. Onları çekemeyeceğim. Artık askerden geldikten sonra elimizden geldiğince bir şeyleri çekmeye, paylaşmaya çalışırım. Lafı daha fazla uzatmayalım. Yine her zamanki gibi söylediğim gibi kendinize iyi bakın. Askerden sonra görüşürüz. Hoşça kalın.